Dostlar, uzayın derinliklerine hoş geldiniz. Bugün uzayda ilk kez seyahat eden kahraman hayvanları konuşuyoruz. Ama hemen uyarıyorum, bu hikaye sadece Laika'dan ibaret değil. Meyve sineklerinden su ayılarına kadar kimler kimler var bir bilseniz şaşkınlıktan ağzınız açık kalır. Dostlar, uzayda seyahat eden ilk canlıları tahmin edin. Yok, büyük ihtimalle düşündüğünüz hayvan değil. Uzaya ilk çıkanlar meyve sinekleri. Evet, doğru duydunuz. Minik, zararsız, biraz da can sıkıcı sinekler. 1947 yılında Amerikalılar bir Alman V2 roketini ele geçirip içine bu minik astronotları koydu ve roketi fırlattı. Meyve sinekleri dünyanın atmosferini geçip uzaya ulaşan ilk canlılar oldu. Düşünün, geri döndüklerinde diğer sineklere neler anlatmış olabilirler? Dostlar, meyve yok ama manzara mükemmel. Sıfır yer çekiminde uçmak harikaydı. Bu sinekler dünyaya geri dönmeyi başardılar. Tarihe geçen bu minik astronotlar sayesinde uzay araştırmaları başlamış oldu. Şimdi biraz daha bilindik bir hikayeye gelelim. Laika. 1957 yılında Sovyetler Birliği Sputnik'teki görevinde Laika'yı uzaya gönderdi. O, dünya yörüngesine çıkan ilk canlıydı. Ama bu kahraman köpeğin hikayesi trajik bir sonla bitti. Kabin aşırı ısındı ve Laika uçuş sırasında hayatını kaybetti. Laika'nın hikayesi uzayın ne kadar acımasız bir yer olabileceğini ve bu araştırmaların ne kadar zorlu olduğunu gözler önüne serdi. Ama Laika cesaretiyle uzay araştırmalarının sembolü oldu. Onun adına pullar basıldı, heykeller yapıldı, hatta çocuk kitaplarına bile konu oldu. Düşünün, Laika geri dönseydi arkadaşlarına şöyle derdi: "Dostlar, yıldızlar güzel ama kabin biraz sıcaktı." Laika'dan önce ve sonra uzaya birçok farklı hayvan gönderildi. İşte bazıları 1950. İlk fare Amerikan roketiyle fırlatıldı. Ama maalesef atmosfere geri girişte hayatını kaybetti. 1951. Sovyetler Birliği'nden iki köpek, Tisigan ve Dezik uzaya gönderildi ve güvenle geri döndüler. 1958, sincap maymunları uzaya çıktı. 1960, sıçanlar, tavşanlar ve hatta kobaylar gönderildi. 1961, şempanzeler uzayda deneyler için kullanıldı. Ve sonra işler daha da tuhaflaştı. Uzaya balık, örümcek, çekirge ve hatta un kurdu bile gönderildi. Hayal edin. Balık geri dönüp şöyle demiş olabilir: "Arkadaşlar, suyun olmadığı yer çok garip." Çekirge ise "Zıplamaya çalıştım ama yer çekimi yoktu. Çok keyifliydi." Ama en inanılmaz hikaye su ayılarıyla ilgili. Su ayıları mikroskobik boyutlarda ama inanılmaz dayanıklı canlılar. Onlara radyasyon, sıfır yer çekimi, aşırı sıcak ya da soğuk fark etmiyor.
Uzaya gönderildiler, roketin dışında kaldılar ve 10 gün boyunca hiçbir şey olmamış gibi geri döndüler. Düşünün, bir su ayısı geri dönüp şöyle diyebilir: "Ne var canım, biraz radyasyon almışız ama önemli değil." Bu canlılar dünyadaki 5 büyük yok oluşun hepsinden sağ çıkmış. Adeta evrimin bu canlıyı durduramayız dediği yaratıklar. Dostlar, bu hayvanların hepsi kendi hikayeleriyle uzay keşiflerine büyük katkılarda bulundu. Meyve sineklerinden Laika'ya, şempanzelerden su ayılarına kadar her biri bizim bugün uzayı anlamamız için önemli adımlar attı. Dostlar, uzayın kahramanlarından ilham alarak siz de büyük sorular sormaya başlayın. Kim bilir, bir gün sizin de hikayeniz tarihe geçer. Ama önce abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız ne mi olur? Su ayıları gelir, uzayda bile dayanıklıyız der ve sizi gücünden şüphe ettirir. Laika'nın torunları kapınızı çalıp uzay macerası izlemek istemiyor musun diye havlar. Ama abone olursanız işte o zaman bilim dolu hikayelerle hem eğlenir hem öğrenirsiniz. Çünkü dostlar, bilimle eğlenmenin adresi burada. Tjoy ile uzayın ve bilimin tadını çıkarın.